Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Ambar'da Winchester Challenge yapacağız. Ee, yeni geldikten sonra bu ilk oluyor galiba. Bunu da Talha ile yapacağız. Şimdi Talha gel, yerimizi alalım biz.
Tamam.
Hop. Bu taktiği de bilmeyenler varsa e, slot bire basılı tutuyorsunuz. Başla kanka. İstediğiniz yere çıkıyorsunuz yani. Girdim. Gel öyle.
Moskot mu kapışmak var mı?
Fark etmez kanka. Serbest. Burada bir tane yedin, iki tane yedin.
Reloading! The blue team has scored for the first time!
Ya verin.
Cover me!
Oğlum kafanı çıkartma. Çıkartma.
<laughs>
Onur da her çıktığında vuruyorum ben de ha. İki üç kere çıktın her.
Zoom tutarsan ben de vururum tabi.
Dur lan çabuk silah mermisini değiştir. Aman lıktan atlayamadım. <laughs> Hayır lan.
Bak ben de vurdum mesela.
Sıyırdı. Oh. İkimiz de aynı sıra sıra böyle gidecek.
<laughs> Aynen. Bak bomba atıyor, görüyorum seni.
Lan yanlış gitti be.
O üçe gitse var ya.
Yedi bir. Topukluk. Topuğuna vururum. Topuğuna vururum.
Oha, üçünü de tutturdu ya lan çocuk. Bu arada Talha'nın sesi biraz biraz kısık gelebilir, dur.
He, ben de ona şaşırdım.
Şunu şey yapayım hatta. Bunu böyle yapsam nasıl olur? Çünkü telefondan konuşuyoruz. Discord yok. Arkamda falan değilsindir. Allah beliyan hoca seliyan. İmam duan.
Kör oldum. Kör. Kör kuş. Hı. Hı.
<clears throat> Allah.
Hı.
Canın kaçtı kanka.
Bak geber oğlum artık. Bilmiyorum ki yani. Yüzde altmış falandır herhalde. Öyle çok gitmedi. Anam. Korktum.
Oy.
Uf.
Oğlum sen Winchester'da beni yeniyorsun ha.
Aman lan atlayamam.
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk Muhittin. Ben seni bir daha yumrukla öldürmek istiyorum.
<laughs>
iki yedi. Tabanca yok değil mi?
Hı hı.
Talha ne yapıyorsun oğlum ya? Tuvalette mi? Neyse.
Ben yıllardır oynuyorum oğlum Winchester'ı.
Bayağı. Hiç de elinde görmedim ama.
Yani ben senin yanında oynamıyorum.
Oy.
Onu. Allah.
Lan. Ha. Bu arada ben tam düzgün ses kasamıyorum.
A V M'yi alabilir miyim?
Ne? Yok.
A V M falan alıyoruz mu? yedi bir.
yedi iki.
Ya tam oraya baktım. Anladım oradan bir şey yaptığını.
<laughs>
Reloading! Cover me!
Bu ne la? Ne işe yarıyor ki?
Clear!
Bu nedir lan? Ne?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O yedi.
Allah vurdu ki.
Nice shot!
Şimdi şöyle bir şuradan bir bakmayı denesek.
Allah belanı.
Ölmedi. Şey kaçmış. Banlayacağım seni.
Oğlum var ya bak. Canım çok azdı yani. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Ucundadır yedi.
Ben artık Onur sen fazla yaşadın.
Sen ölmeye hak eden bir hayat yaşadın.
Ana mermi bitti.
Killing spree for the blue team!
Sen de red team diyor, ben de blue team diyor. Allah belanı.
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Ben vururum da öyle işte şimdi. Oy!
Reloading!
Bu arada bu galiba T R'de ilk yapıyoruz ha kanka biz bunu.
Artık bir geber, bu bomba değil ya.
Allah bela.
Bu ne bu?
Leblebi kanka.
Leblebi tozu fırlatıyor. <laughs> Biz de yeni çıkarttık, yeni marka. Millet bombanın içine barut koyar, biz leblebi koyarız.
<laughs>
Asker <laughs> çatışmadayken yemesi için.
Allah. Abi ben bir şey yapmadım abi.
Ya,
Mıttın abi.
ya, ya mermi.
Abi. Abi.
Bu ne ya?
<laughs> Oğlum.
Mermisi ne? Şu silahın mermisi bitti de bir boka yaramıyor ya.
O değil de. Bak ben ilki tutturdum mu? İlki tutturdum mu? İkinciyi de tutturuyorum lan. Aha.
Git bakın. Git. Ya.
<laughs> Bombayı yedim ama ha.
Çel
Canım az bir şey aya şey azaldı, ayardı ne lan?
Mayına. Ayarda aynen. Temiz ne kadar da.
Allah belanı.
Çabuk sen gelmeden şu mermileri değiştirmem lazım. Bu salak kesin bomba atmaya hazırlanıyor ha.
Evet. Of.
Lan!
Videoda izlersin kanka nasıl öldüğünü.
Ya oğlum.
Bayağı güzel vurdum ama ha. Keşke bunda da Kar doksan sekiz gibi toplu değiştirse. Aa bak bomba atıyor.
Ananı. Ben nasıl kendimi öldürdüm lan? Oyun bug'a girdi lan. Ben normalde bombayı fırlattım gözüktü.
Pink vardır.
Nerede? Sen kimsin?
Allah belanı.
Köpek. Köpek.
Kedi.
Köpek.
<laughs>
Bu arada en son gönderdiğimiz videoların yorumlarına bakanlar var.
Of. Ney?
Boş ver. Videoyu montajlarken duyacağım zaten.
Montaj mı yapıyorum ben? <laughs>
Reloading!
Editliyor musun?
Ya.
Ana.
Down!
Öyle atıyorum.
Videoyu sen editliyor musun? Montajlıyor musun? Ne yapıyorsun?
Hı hı. Edit program bulamadım ki oğlum. Düzgün. Lan vuramadım ya.
Paralı var değil mi?
Aynen. Ya demosu oluyor. Oğlum iki kere yiyorsun öl ya.
Ben ölümsüzüm.
<laughs> Ölümsüzüm diyen adam yani yumrukla ölüyor. Lan Allah benim ya şu bug'ı sevmiyorum ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Allah! <laughs>
Ya bu oyun bozuk bomba sen nasıl bana geldi ya.
Allah ekber. Bu arada benim fare bazen telefona takılıyor ya.
O adam şahit var mı? Hı? Kel. Kel çocuk. Samanlık
Ana ne oldu lan? Lan ödüm koptu ya. Metin abi. Abi. Kaç dakika olmuş?
Yer karısını da.
dokuz dakika. Aynen. Şimdi bu videodan sonra direkt bir tane daha video yapacağız. M yirmi dört yapacağız onda da.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, işte video böyleydi.
Videoyu bitirek.
Ee, Winchester Challenge yaptık. Challenge değil aslında. V S attık. Ee, daha çok böyle V S videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Hı.
Ee, beğenip de like atarsanız daha çok gelecek.
Bay bay.
<laughs> Neyse görüşürüz.